İmam elli bin lira maaş alıyor. Emekli on bin lira maaş alıyor. İmam emekliye diyor şükret. Ulan oğlum hele sen gel emekli maaşı bana ver, ben maaşımı sana veririm. Sen şükret, ben de yaşayayım kendime. on iki bin beş yüz maaş alan bir emekli et yiyebilir mi? Ancak biber yer. Başka bir şey yok. Bu ekonomiyi Mehmet Şimşek'le reis dedikleri adama sormak gerekir. Bizi bu hale koyan iktidar, hükümet yerin dibine batsın. İstemiyoruz, istemiyoruz, istemiyoruz.
Tepeden konuşmak çok güzel bence. E, halkın e, dilinden anlayamazlar. Halkın e, halinden anlayamazlar. Onlar bize şükürlüğü layık görüyor. Biz şükretmek istemiyoruz. Artık bunu bıraksınlar bence. E, halkın içine insinler ve o maaşları oradan nasıl boğazlarından geçiyor, nasıl mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde kafalarını yastığa koyabiliyorlar.
Ekonominin bu kadar kötü olmasının sebebi nedir sizce?
E, tabii ki Erdoğan. Baştakiler. Ekonomik sorunların en başında kötü yönetim.
bin yüz bir odalı sarayda yaşayan Erdoğan var.
Öyle.
Aynı zamanda eşi de porsiyonları küçülmeyi, küçültmeyi halka öneriyor.
Maalesef hep e, tedbirleri e, halktan bekliyorlar. Kendileri hiçbir konuda bir tedbir almıyorlar. Dediğiniz gibi sarayın milyonlarca dolarlık masraf giderlerini azıcık kıssalar belki halkın, belki emeklinin de e, biraz daha ekonomik durumu düzel, düzelebil, yani bir nebze olarak e, yardım edebilirler. Yani düzelebilir. Düzelmez de. Az bir nebze olarak yardımcı olabilirler.
Savaşa ayrılan milyonlarca dolar e, bütçe var. Aynı zamanda ülkedeki çatışma durumu. E,
Yolsuzluklar, savaşa giden paralar olmasa zaten halkımız bu durumda olmaz. Avrupa'nın en iyi ülkesi olur. Maalesef biz Orta Doğu'dan beter olmuşuz. Orta Doğu ülkesiyiz de Afrika ülkesi olacağız yakında.
Onlar zaten yaşıyor. Fakir öldü. Zengin ölmedi ki. Zenginin başını kaldırdılar, fakiri ezdiler.
Ülkede hali hazırda bir e, hukuk sistemi yok. Hukuk rafa kaldırılmış durumda. İnsan hakları rafa kaldırılmış durumda. Dolayısıyla bu ülkeye dışarıdan yatırımcı gelemediğinde ne olacak? İşte ülke e, yatırım yapamayacak duruma geliyor. Bu da ister istemez e, Türkiye'deki enflasyonun yükselmesine neden oluyor. Bundan dolayı her şey yani giderek arttığından dolayıdır. Yapısal sorunlarla alakalı, ülkenin var olan durumuyla ilgili bir sorun bence bu.
Yani bir memlekette insanlar veya memleketi yönetenler e, temel gündemlerini belirlerken neye odaklanıyorlarsa orayla ilgili e, bir düzenleme, bir planlama yaparlar. Bunlar yani bizi yönetenler maalesef işte başka ülkenin ekonomik durumunun dışında, refahının dışında, hukukunun dışında başka şeylerle işte meclisteki kavgalardan tutalım orman yangınlarına da yoğunlaşamıyorlar. Memleket bir yanda yanarken e, meclisteki kavgaları görebiliyoruz. Yani yoğunlaştıkları alanlar bunlar değildir. Çok da işte ekonomik durum ne, halkın alım gücü ne, o konularla ilgili olmadıkları için kendiliğinden sürüp giden bir şey var, bir piyasa var. O da sonuç olarak vatandaşın neredeyse açlıkla cebelleşeceği bir noktada.
Savaşa ayrılan e, bütçe, Türkiye'deki çatışma ortamı, Kürt sorunu çözülmemesi, e, muğlakta bırakılması ekonomiyi sizce nasıl etkiliyor?
Yani bir pasta,
Ekonomiye etkisi nedir?
bir pasta düşünelim. O pastanın nasıl bölüştüreceğimizle ilgili veya birilerinin onu nasıl bölüştüreceğiyle ilgili. E yani ekonomi nedir bir yerde veya hukuk nedir de, de, denilirse hukuk aynı zamanda ekonomidir. Adalet aynı zamanda ekonomidir. Demokrasi aynı zamanda ekonomidir. Bir memleketteki eşitsizlik aynı zamanda ekonominin yönünü belirler. Yani bir memlekette eşitsizlik varsa, sınıflar arasında uçurumlar varsa, halklar arasında bakış açılarında bu kadar e, farklılıklar varsa ekonomi de bu seyirde devam eder. Dolayısıyla yani ekonominin ve insanların karnının veya mutluluğunun olabilmesi için o memlekette bir barış, huzurun olması gerekiyor. Ha bu da e, yüzyıllarca denenmiştir, dünyada denenmiştir. Şiddet yoluyla olmuyor, bir e, konuşmayla oluyor, bir birbirini dinlemeyle oluyor. Bu umarız bu noktalara gelir. Hani bunun en güzel örneği yedi Haziran öncesindeki memleketin ekonomik durumuydu ve refah huzur düzeyiydi. E, haliyle ekonominin
Yani yedi Haziran demişken iki bin on üçteki deklarasyondan, çözüm sürecinden bahsediyorsunuz herhalde.
evet. Evet, oradaki e, ülkenin e, geldiği atmosfer aynı zamanda ekonomideki e, e, durumu da e, halkın önüne olumlu anlamda serince e, bir şeyler yaşadık. Onun ne kadar değerli olduğunu gördük. Umarız bundan sonrası daha kötüye gitmeden bu e, bu akıl gene devreye girer. O ruhu yakalamak gerekir toplum olarak. Yoksa işte e, yani e, kısa dönemlerle bir şeyleri sindirebilirsin, bir şeyleri görmezden gelebilirsin. Birileri de o taleplerini sanki dile getirmiyor gibi olabilir ama sorunlar orada duruyordur. Haliyle bunun içinde hani şey de diyebiliriz, ana dilden eğitiminden tutalım, ana dilde eğitimden tutalım bir siyasi partinin çalışmalarına kadar demokratik bir ortam olmazsa ekonomik durum
Var olan şu anki ekonomik durumu, var olan iktidarın yirmi üç yıllık sürecinden bağımsız ele almamız mümkün değil. Ve uyguladığı çok yanlış politikalar, ekonomiden hukuka ve Kürt sorununa olan yaklaşım belki iki bin on üç ve on beşlere kadar belirleyici olsa bile dediğim gibi şu anki ekonomik yıkım Kürt sorunu da aşan bir noktaya gelmiştir. Ve toplum gerçek anlamda AK Parti iki bin ikide iktidara geldiğinde hayaldi gerçek oldudan gerçekti. Artık insanlar sahip olduğu, arzuladığı, özlemlediği her şey AK Parti iktidarında gerçekten hayale dönüşmüş durumda. İnsanların umudu bile kalmamış. Bu umudu tekrar yeşertmek için kesinlikle iktidardan tutalım da ekonomiye kadar çok radikal kararların ve politikaların uygulanması gerekiyor.
Pazarda ya da markette bir ürünü istediğiniz fiyata alabiliyor musunuz?
Gerçekten yani ürünün fiyatı nedir? Biraz kafamız orada karışıyor. Yani paranın değeri nedir? Ne ne ifade ediyor? Orada şaşırıyoruz. Bırakın bir domatesin değeri ne kadar? Bazen hani yüz bin dolar ne kadar eder? Bir türlü işinden çıkamıyoruz. Yani paranın değersizliğinin, Türk parasının değersizliğinin geldiği nokta açısından. Ee, yani cepteki tükenince anlıyoruz e, ne alıp almadığımızı. Fiyat konusunda bir e, kimsede bir şey yok. Yani bir domatesin fiyatı bu işte veya diğer gıdanın fiyatı bu. Öyle bir şeyin içindeyiz. Kimsenin bilmediği sadece işte o, o an için aldığında ne ifade ediyorsa o.
Domates biber demişken tam da mevsiminde domates ve biberin bu kadar pahalı olmasının sebebi nedir sizce? Siz neye bağlıyorsunuz?
Ya ekonomi düzelebilmesi için işte dediğim gibi yani yöneticilerin eee, şeffaf olması lazım. Halkın içinde olması lazım. Halkın sorunları bizzat yerinde görmeli.